Evet arkadaşlar, Oto Start kanalından hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber bir otovlog çekelim. Hem de otomobil piyasası hakkında biraz konuşalım. Bilirler. Kanalımızı takip eden arkadaşlar bilirler. Belli aralıklarla ciddi bir piyasa araştırması yapıp otomobil piyasasını, size güncel fiyatları, kampanyaları, piyasanın ne olacağı hakkında detaylı bilgi vermeye çalışıyoruz. Aramıza yeni katılan arkadaşlar için söyleyeyim. Bu bilgileri de alırken gerek sıfır satış yapan yetkili bayi müdürleriyle, gerekse ikinci el satışı yapan otogalerilerdeki arkadaşlarımızla görüşüp objektif bir şekilde size bilgileri sunmaya çalışıyoruz. Şimdi bizim bu söylemlerimizden sonra araç alıp çok olumlu geri dönüş yazan arkadaşlar var. Onlara buradan tekrar teşekkür ediyorum. Hem YouTube'dan hem Instagram'dan bize ulaşıp teşekkürlerini ilettikleri için eksik olmayın arkadaşlar, sağ olun. Bir de şöyle bir kesim var. Bizim otomobil ticareti yaptığımızı veya algı yapmaya çalıştığımızı söyleyenler oluyor. Arkadaşlar biz bu işten para kazanmıyoruz. Emin olun. Çektiğimiz otomobil tanıtım videolarından da, bu bilgilendirme piyasalarından da bizim herhangi bir gelirimiz yok. Herhangi bir diğer firmalardan bir gelir beklentimiz de yok. Ondan dolayı zaten bizim inceleme videolarımız olsun, bu tarz piyasa videolarımız olsun, daha objektif, eğrisini, doğrusunu, eksisini, artısını söylemeye çalışıyoruz. Ne görüyorsak onu söylemeye çalışıyoruz. Bunu baştan söyleyeyim. Takip edenler biliyorlar. Ekim ayında bir video yayınlamıştık. Aralık ayının özellikle onundan on beşinden sonra otomobil fiyatlarında hem sıfır hem ikinci el olsun yüzde on ila on beşlik bir indirim olacağını, bir düşüş olacağını söylemiştik. Aralık ayı geldi ve bu düşüşü gördük. Aralık ayında da çektiğimiz videoda sıfır fiyatlarında sene sonuna doğru, özellikle aralığın sonuna doğru bir miktar daha geriye çekilme olacaktır dedik. Sıfır araç almak isteyenler yılın son haftasını beklesinler demiştik. Ki bekleyen arkadaşlar oldu. Şimdi araçlarını alıp fotoğraf atanlar da vardı işte dediğim gibi. Hayırlı olsun, hepsine kazasız sürüşler diliyoruz. Şimdi gelelim iki bin yirmi bir yılına. iki bin yirmi bir yılında ne bekliyorsunuz derseniz. Şimdi biliyorsunuz iki bin yirminin özellikle ortasında başlamıştı bu otomobil fiyatlarında aşırı bir yükselme trendi. iki bin yirmi yılında otomobil fiyatlarının bu denli artmasının temel sebebi biliyorsunuz Covid on dokuz pandemisi üretimi aşırı şekilde aşağılara çekmişti. Firmalar normalde sabah ve akşam üretim yapan firmalar gece vardiyalarını kaldırmıştı. Böylece sıfır araç tedarik sıkıntısı yaşanmıştı. Sıfır araçların liste fiyatının üzerine otuz bin lira, kırk bin lira, hatta elli bin lira kadar koyup satmaya çalışan fırsatçılar vardı ki araç almak isteyen vatandaşlar, maalesef araç ihtiyacı olan vatandaşlar bunlara yöneldiler ve bu araçlar da satıldı işin kötü yanı. Şimdi biliyorsunuz pandemi devam ediyor fakat üretim miktarı eskisi gibi değil. Oldukça yükseldi. Geçen hafta dediğim gibi gezdik sıfır satış yapan bayileri ve bayilerin otoparkında gördüğüm manzara ağzına kadar otomobil dolu arkadaşlar. Yani şu an herhangi bir stok sıkıntısı yok kesinlikle.
Dilediğiniz markanın dilediğiniz modelini bulabilirsiniz. Tabi ithal modellerde ufak tefek sıkıntılar olabilir. Yalnız bu her sene oluyordu. Yani V A G grubunun araçlarında olsun, diğer Alman grubu araçlarda olsun. Siz aracı satın aldıktan belki bir, bir buçuk ay sonra aracı size temin ediyorlar, gönderiyorlardı arkadaşlar, teslim ediyorlardı. Yani bu hala devam ediyor evet bazı modeller için ama genel itibariyle şunu söyleyebilirim. Pek çok marka, model araçların sıfır stoğu doldu, taştı. Ee, şu an otoparklar ağzına kadar sıfır araçla dolu. iki bin yirmi model var mı derseniz iki bin yirmi model oldukça azaldı. Biz geçtiğimiz videoda söylemiştik. Eğer ki sıfır araç alma planınız varsa yakın zaman içerisinde hemen gidin Aralık ayının sonunda yazılın ve aracınızı alın demiştik. Özellikle de yüzde elli Ö T V diliminde olan araçları alırsanız daha karlı olur demiştik. Şimdi iki bin yirmi model çok az marka modelde kaldı. Mesela benim kullandığım Honda Civic'te bazı e, bayilerde hala iki bin yirmi model var ve iki yüz altmış bin liraya kadar L P G'li Executive paket alabilirsiniz. Değerlendirebilirsiniz. Bütün firmalara sorun. Yani araç alacağınızda ilinizde bulunan tek bir bayiye sormayın. Çevrenizdeki hatta uzak illere de sorabilirsiniz. En çok da İstanbul'a, Ankara'ya, İzmir'e ve Antalya'ya sormanızda fayda vardır. Çünkü buradaki yetkili bayiler çok fazla araç çekiyorlar fabrikalardan. Böylece bunların uygulayacağı iskonto oranı biraz daha fazla oluyor arkadaşlar. Yani cebinizde birkaç bin lira veya üç beş bin lira daha fazla yansıyacak. Sıfır otomobillerde iki bin yirmi bir yılı için yüzde beş ile on arasında bir zam oldu. Biliyorsunuz bu her sene olur. Yani yeni modelle birlikte yeni zam olacaktır. Çünkü araç yenileniyor, model yenileniyor. Bunu artık biliyoruz. Pek çok firmada da dediğimiz gibi beş on bin lira arasında zam oldu. Şimdi arkadaşlar sıfır araç fiyatları tekrar düşer mi derseniz artık bu seviyelerin altına çok geleceğini sanmıyorum. Yani iki bin yirminin Aralık ayında satılan fiyatlar bence dip fiyatlardır. Çünkü şöyle söyleyeyim size, sıfır araç fiyatlarında en önemli etken birincisi kur, ikincisi vergiler. Kur biliyorsunuz iki bin on dokuz yılı ortalama kur verisi beş lira altmış kuruş dolar olarak söylüyorum ben. iki bin yirmi yılındaki ortalama kur ise yedi lira arkadaşlar. Bu senenin ortalaması, genel bir ortalamayı söylüyorum ben yıl içerisindeki. Yani kur maalesef yükseliş trendinde. iki bin yirmi birde kur ne olur bunu bilemeyiz tabii, ben ekonomist değilim. Fakat kur miktarındaki artış otomobillere yansıyacaktır. Yalnız ben çok fazla bir artış beklemiyorum. Biliyorsunuz Amerika'da ufak tefek, e, ortalık karıştı. Seçimlerle alakalı biraz problemler yaşanıyor. Bundan dolayı belki dolar aşağıya doğru seyredebilir, biraz daha düşebilir. Altın fiyatları düştü ki dolar zaten son iki üç ay öncesine kadar iyi düştü aslında.
Tabii geçmişe bakarsak bu düşme gerçek bir düşme değil aslında. Onun dışında arkadaşlar otomobil fiyatlarının aşağı düşmesi için bir etmen daha var. O da Ö T V'nin düşmesi. Ö T V düşecek mi derseniz düşebilir. Yani sizler ne kadar duydunuz bilmiyorum ama bizim kulağımıza gelen duyumlar şu şekilde. Devlet Ö T V'de indirime gidebilir. Yalnız devamlı bir indirim değil arkadaşlar. Nasıl bir indirim derseniz, eğer ki sıfır araç aldığınızda siz bu aracı iki sene, üç sene, beş sene satmama sözü verirseniz belli bir miktarda devlet Ö T V'den feragat edecek. Bu da tabii son tüketiciye yansıyacaktır. Yani mesela iki yıl aracı satmama sözü verdiniz. Atıyorum yüzde beş Ö T V indirimi veya yüzde on Ö T V indirimi. İşte beş yıl satmama sözü verdiniz. Biraz daha fazla Ö T V indirimi olacak diye konuşuluyor. Bu arada bu indirimin olması için de şöyle bir şey lazım arkadaşlar. Videoların altına yazan arkadaşlar var. Topluca almıyoruz, çevrenizdekilere uyarın, almıyoruz, aldırmıyoruz tarzında. Yani böyle bütünleşmek çok güzel. Kesinlikle ben de bunu destekliyorum. Hatta bu videonun altına da yazarsanız, hatta videoyu biraz daha paylaşırsanız, yayarsanız ki daha çok insana ulaşsın. Bu almıyoruz kampanyası devam ederse, bakın biz almadığımız için aslında devlet Ö T V indirmez. Araç satamadıkları için indirir. Yani eğer ki bu sıfır araç satışı yapan bayiler beklediği araç satışına ulaşamazlarsa işte o zaman devlet Ö T V indirimine gidebilir. Bunun için de bu kampanyayı arttırmalıyız, biraz daha yaymalıyız. Kesinlikle almıyoruz kampanyası güzel bir çözüm, güzel bir birlik, güzel bir beraberlik olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi gelelim ikinci el fiyatlarına. İkinci el için dediğimiz gibi biraz bekleyin demiştik. Hatta ocağın sonunu Şubat'ı görün demiştik. Şu sıralar ikinci el fiyatlarında biraz daha gevşeme oldu. Yalnız şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Her sene olduğu gibi Aralık ayında ve Ocak ayında bir miktar ikinci elde gevşeme olur. Ocağın sonunda biraz yükselir. Çünkü arkadaşlar yeni yılla beraber araçlara yeni model zammı geldiği için bunu fırsata çevirmeye çalışan hem bayiler olsun, hem galericiler olsun, hem alsat yapan insanlar olsun ikinci el fiyatlarını bir miktar arttırırlar. Yalnız bu artışın satışlara yansımayacağı için Şubat ayında geriye çekileceğini düşünüyorum. Yani eğer ki ikinci el araç almak istiyorsanız Şubat ayını muhakkak bekleyin. Hatta Şubat'ın sonunu görmeye çalışın. Özellikle Şubat'ın ortasından sonra ben ikinci elde biraz daha indirim olacağını düşünüyorum. Peki bu indirim ne zamana kadar sürer derseniz, yani bahardan sonra eğer ki pandemi de hafiflerse, yani bahardan sonra eğer ki pandemi de hafiflerse insanlar otomobil almaya başlayacaklardır. Her yıl zaten bahar ayından sonra otomobil satışları bir miktar artıyor. Eğer ki pandemi de o döneme doğru biterse insanlar otomobillerini alıp memleketlerine, tatillerine gitmek isteyecektir. Bu da e, biliyorsunuz arz talep dengesi. Otomobil satışları ne kadar çok olursa otomobil fiyatları da o kadar yükselecektir. Bu arada arkadaşlar yetkili bayilerle ciddi anlamda pazarlık yapmaya özen gösterin. Hatta kıyaslama da yapın. Yani bana şuradaki bayi şu fiyata verdi, buradaki bayi bu fiyata verdi diye fiyat kırmaya çalışın. Yani direkt liste fiyatlarını otomobilin satış fiyatı olarak düşünmeyin. Liste fiyatının altına veriyorlar çoğu firma. İkinci elde ise yani, yani zaten otomobil piyasasını aslında temel yükselten sebep maalesef bu sarı site. Yani aracını satmak isteyen de, satmak istemeyen de, fiyat arttırmak isteyen de oraya ilan koyuyor. Oradaki yüksek fiyatı gören vatandaş, satmak isteyen vatandaş benim arabamdan, e bu benim arabamdan kötü, benim arabamın ne eksiği var, bu onu yazdıysa ben de iki bin lira, beş bin lira daha fazla yazayım diye kendi aracını daha yüksek fiyatlara koyuyor. Bunu gören daha fazla koyuyor vesaire. Bu zincir uzuyor gidiyor. Aslında buraya cidden müdahale lazım. Gerçekten bu e, iş çığırından çıktı bir yerde. Yani oradaki yüksek fiyatlara çok kulak asmayın. Eğer ki araç alacaksanız mutlaka fiyatı düşükten yükseğe doğru sıralayın. O düşük fiyattaki araçları bir görün. Yani orada zaten pert araçlar, ağır hasar kayıtlı araçlar gelecektir. Fakat onlardan sonra daha az hasarlı araçları göreceksinizdir. Eğer ki arkadaşlar bir insan aracını satmak istiyorsa piyasanın yirmi otuz bin lira üzerine koymayacaktır. Yani emin olun. Ondan dolayı fiyat sıralaması yaparken muhakkak aşağıdan yukarıya doğru sıralayın. Ee, iyi araştırın. Bütçenize uygun aracı almaya çalışın. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Desteklerinizi bekliyoruz. Videoyu beğenip paylaşırsanız daha çok kitleye ulaşır. Bu kampanyayı sürdürürüz. Almıyoruz kampanyasını uzatabiliriz. Kanalımıza da arkadaşlar abone olursanız çok memnun oluruz. Sizler için daha çok piyasa araştırması yapıp daha fazla objektif bir şekilde otomobil inceleme videoları çekeceğiz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Umarım herkes dilediği aracı alabilir arkadaşlar. Hoşça kalın.